Tarihi ve doğal güzellikleriyle ünlü Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'da on avro ile unutulmaz bir gün geçirebilmek mümkün. Nasıl mı? Gelin gösterelim. Biz Ilıca semtinde olduğumuz için yolculuğumuza buradaki tramvay istasyonundan başlıyoruz. Avrupa'nın en eski tramvay hatlarından olan Saraybosna tramvayı ile bu nostaljik yolculuğun ücreti sadece bir nokta seksen K M yani doksan üç sent. İkinci Dünya Savaşı'nın fitilini ateşleyen suikastın yaşandığı Latin Köprüsü'nde tramvaydan indik ve şimdi Osmanlı döneminden beri hizmet veren İmaret isimli fırına doğru gideceğiz. Evet, şimdi İmaret'e geldik. Burada kahvaltı için uygun fiyatlı birçok şey bulabilirsiniz. Biz Bosna fırınlarının vazgeçilmez ürünlerinden biri olan kifla ile güne başlıyoruz. Kiflalarımızı aldığımıza göre şimdi meşhur Moračan'a geçebiliriz. on altıncı yüzyılda inşa edilen bu tarihi han bugün kafeterya olarak hizmet veriyor ve turistlerin en uğrak noktalarından biri. Burada Türk çayı ya da Boşnak kahvesi tercih edebilirsiniz. Bizim tercihimiz tabii ki de Boşnak kahvesinden yana oldu. Bosna'ya gelmişken Boşnak böreği denemeden olmaz dedik. Bir önceki videomuzda saç börekçisine gitmiştik. Bu sefer aynı sokakta bulunan Bosna börekçisine gidelim. Bir sonraki lokasyonumuz olan Bosna börekçisine geldik. Biz burada Bosnalıların börek dediği kıymalı böreği deneyeceğiz. Eğer siz isterseniz ıspanaklı, patatesli ve peynirli gibi çeşitlerini de deneyebilirsiniz. Bu lezzet dolu tabağa üç K M yani bir buçuk avro dedik. Evet, akşam olmak üzere ve henüz paramızın tamamını harcamış değiliz. Hadi gelin şimdi gidip meşhur Saraybosna köftesini de deneyelim. Evet, şimdi şehrin en bilindik köftecilerinden Jelio'ya geldik. beş adet köfte bulunan bu yarım porsiyonu altı K M yani yaklaşık üç avro ödedik. ÇEVAPİ denilen bu köfte yanında sıcak pide, soğan ve isterseniz kaymakla servis ediliyor. Tüm bunları yaptıktan sonra halen beş buçuk markımız yani yaklaşık iki nokta sekiz avromuz var. Şimdi ise geleneksel tatlılar yapan bir tatlıcıya geçiyoruz. Bu leziz trileçeye üç buçuk mark yani yaklaşık bir nokta sekiz euro verdik. Evet, on avroya yani yaklaşık yirmi K M'e Saraybosna'da muhteşem bir gün geçirdik. Ve halen iki K M'imiz yani yaklaşık bir euromuz var. Bu muhteşem günü Başçarşı'nın en büyük simgelerinden biri olan Sebil'in önünde bitirmek istedik. Bu ve bunun gibi içerikler için videomuzu beğenmeyi ve kaydetmeyi unutmayın.